Arılarımızın kovanlarını dizdik. Şöyle iki tane boş kovan koydum. Üçer tane mum, iki tane, ikişer tanesi siyah, birer tanesi sarı mum olmak üzere. Oğul spreylerini sıktım mumlara. Artık oğul verdiği zaman kaçıp gitmesini engellemek için. Yoksa millet çakal olmuş. Senin malının ortağı gibi bir oğul spreyi ile işte bir oğul jel ile senin oğullarını görmeden dikkat etmediğin zaman ya da gözünden kaçırdığın zaman bir memeyi millet senin oğlunu çekip alıyor. Biz bunu senelerde çok yaşadık. Yeri geldi baş oğullarımız hep aldılar. Biz kaldık ortancalara, küçüklere. Bazen onlar bile gitti. Yani üzüldük, yoksa şu gördüğünüz bahçe full arı olabilirdi. Her şey Mevla'dan. Haklısınız ama birinin malını bile bile göz göze göze çektirip almak da haramdır, günahtır. Bu sene onun önüne geçebilmek için şu an iki tane kovan ayarladım. Şöyle üçer tane çerçeve koydum. Spreylerini sıktım. Öyle bıraktım. İnşallah kaçırmayacağız bu sene. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.